Süt kemik sağlığıyla zeka geliştirici, savunma sağlayıcı, hücre yenileyici, kar beyaz haliyle vitamin barındırıcı, besleyiciliğiyle güç kuvvet sağlayıcı. Süt hem uygun bir gıda besin değeriyle hem can verme hem taşımada en ileriye.
Okulumuz beş F sınıfı öğrencilerini süt ile ilgili sözlerini okumak üzere sahneye davet ediyoruz.
Süt bebekliğimizden kalan vazgeçilmez içeceğimizdir. Üç beyaza uzak, süte yakın, süt bir bardak sağlıktır. Peynir sütün ölümsüzlüğüne doğru sıçramasıdır. Süt ineklerin dünyasındaki tek içecektir. Süt içmek için zeki olmak gerekmez ama süt için içen zeki olur.
Ben sütü bol içerim, hem büyürüm hem güçlenirim. Annemi çok mutlu ederim. En iki bardak süt içerim. İçtiğim bu sütle güçlü olur, büyücü olur ve enerjik olur. Bardak daha çok mutlu olur. Çok mutlu bir çocuk olurum. İşte bu yüzden her zaman kahvaltıda uyumadan önce birer bardak süt içerim. İster soğuk ister sıcak birer bardak süt içerim.
Okulumuz tiyatro kulübünün hazırlamış olduğu Süt Kızı Sütün Değeri adlı gösteriyi izleyelim.
Merhaba, ben bankanıza beş yüz mililitre süt yatırmak istiyorum.
Sadece o kadar mı ya?
Aman sanki gökten süt mü yağıyor be kardeşim?
Tamam, tamam verin. Ağzını iyice kapatın. Ben tartımını yaptım. Kaydınızı da aldım. Birazdan teslim alacağım.
Haydi kızım, ağaç olduk burada.
Tamam tamam teyze. Ne kadar yatıracaksın?
Bir litre.
Vay be! Demek süt zenginisin teyze. Bankamıza bir litre ve üzerinde süt yatıran herkese pipet hediye ediyoruz. Ben tartımını yaptım teyze. Birazdan teslim alacağım.
Sayın seyirciler, şimdi aniden içeriye yüzleri maskeli, elleri tabancalı iki soyguncu girecek.
Çabuk ellerinizi kaldırın. Bu bir banka soygunudur.
Çabuk bankadaki bütün sütleri bu bidona doldur kardeş.
Bugün sadece bir buçuk litre süt yatırıldı ama eskiden kalma paralarım var.
Biz parayı ne yapalım abla? Süt istiyoruz, süt.
Biz en iyisi müşterilerin ellerindeki sütleri alıp
Hadi millet çabuk sütlerinizi için yoksa bunlara kalacak.
Hayır, içemezsiniz yoksa ölürsünüz.
Hay. Sütümüzü, sütümüzü içmezsek de öleceğiz. Kurşunumu da, kurşunumu da yerim, sütümü de içerim.
Ya birazcık verin ne olur.
Of, ne hallere düştük ya. Bir zamanlar evlerimizden süt eksik olmazdı. Sokaklar sütçü sesleriyle dolup taşardı. Sofralarımızdan peynir ve yoğurt eksik olmazdı. Ah, o annelerimizin yaptığı sütlü tatlılar, sütlaçlar. Nerede kaldı o günler ya?
Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi insanlar sütsüzlükten ne yapacağını şaşırmış bir durumda. Uzmanlar zararın neresinden dönerse kârdır diyerek bundan sonra süt üretimini arttırmak ve devamlılığını sağlamak için duyarlı olmamızı istiyorlar.
Kapat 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 kapat.
Başarılı bir gelecek, sağlıklı genç nesiller ve uzun bir ömür için süt için süt içelim.
Deniz Feneri Derneği ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın beraber uyguladığı Okullar İyilikle Yarışıyor projesine Elimden Tut isimli robot el projesiyle katıldık. Yarışmaya rehber öğretmenimiz Canan Keski ve bilişim öğretmenimiz Mehmet Seyit Işık danışmanlığında katılan öğrencilerimiz Esma Gül Genç'ten, Emine Çilem Ay ve Ali Münir Kuru Türkiye dördüncüsü olmuşlardır. Öğretmenlerimizi ve öğrencilerimizi sahne, ödüllerini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Ee, çocuklarımız çok iyi hazırlanmışlar, çok iyi bir program hazırlamışlar, ee, çok iyi icra ettiler. Ben çocuklarımıza, öğretmenlerimize, programa emek veren herkese, Tarım Orman İl Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Aslında buradan e, süt hayatımızda ne kadar önemli bir besin. E, diğer okullarımıza da mesaj vermiş olduk. E, ben programda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, müdürümüzü e, sahnede bekletmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz e, altı Şubat'ta ülkemizde çok büyük bir deprem yaşandı. Bu deprem bölgesine İlimizin tüm kurumlarından gönüllü olarak e, destek ekipleri gitti. Okulumuzdan da öğretmenlerimizden katılanlar oldu. Öğretmenlerimizin e, bu deprem bölgesinde yapmış oldukları çalışmalardan dolayı başarı belgeleri ile ödüllendirmelerine karar verildi. Müdürümüz e, öğretmenlerimizin başarı belgelerini takdim etmeleri için hocam sahneye size alalım. E,
Az önce Mustafa Hocam'ın ifade ettiği gibi yaşadığımız büyük felaket sonrası devletimizin tüm kurumları gibi Milli Eğitim Bakanlığı da e, tüm imkanlarıyla bölgedeydi. Bu kapsamda tamamen gönüllülük esasına dayalı öğretmenlerimiz bölgeye gittiler. Birer hafta süreyle çocuklarımıza psikososyal destek verdiler. Ayrıyeten çadır kurulması ve diğer aşamalarda arama kurtarmada da görev yaptılar. Sayın Bakanımız Mahmut Özer Beyefendi e, başarı belgesi e, takdim etti e, personelimize. E, izninizle onları da takdim edelim. Buyurun müdürüm.
Recai Ozan Tolay, hocam sizi sahneye alalım. Gamze Sade Erşen ve Musa Harun Güngör. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ile birlikte ortaklaşa sütün önemi ve sütle ilgili bilmemiz gereken hususlar konusundaki programımız sona ermiştir. Şimdi esas daha önemli bir kısma geldik. Biliyorsunuz süt içelim, süt içirelim. Slogan bu. Şimdi aşağıda okulumuzun önünde Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüzün sizlere bir sürprizi var. Evet, bu sürprizi, bu sürprizi aşağıda görebilirsiniz. Hepinizi süt, süt içmeye davet ediyorum.
Gel oğlum. Gel kızım.
Yavaş yavaş gel.
Gel. Afiyet olsun.
Tek tek gel. Arkadan gelme. Yavaş yavaş gel kızım.
Afiyet olsun kızım.
Yavaş. Biriniz aldıktan sonra, tamam mı? Ha.
İçeri aynı değil mi?
Baba.
Sağlı sollu olun. Devam et. Müdür beyden de alın. İleriden de alın. Afiyet olsun. Al bak, devam et, devam et. Hızlan biraz. Alan gelsin hemen hızlı. Hızlı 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 hızlı. Tamam, hızlan biraz. Evet, hızlan biraz yavrum.
Afiyet olsun.